Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün fabrika organizasyon dersinde fizibilite etüdü, yani fizibilite çalışması, fizibilite araştırması konusunu çalışacağız. Fizibilite kelimesi aslında olabilirlik, yapılabilirlik anlamını taşıyor. Tanımını şu şekilde yapabiliriz. Kesin proje hazırlama faaliyetlerinden önce yapılan, yapılması düşünülen bir yatırımın o anki teknik, ekonomik, finansal, hukuki şartlarda yapılıp yapılmayacağının incelenmesi, amaçlara uygun olarak gerçekleştirilebilme durumunun olanağının araştırılmasıdır. Fizibilite bir araştırmadır ve gördüğünüz gibi bu araştırma teknik, ekonomik, finansal ve hukuki boyutlarda gerçekleştirilir. Dolayısıyla disiplinler arası bir çalışmanın ürünüdür fizibilite araştırmasının raporlanması, raporu. Ya fizibiliteyi tek başımıza enerji sistemleri mühendisliği olarak yapmamız belli açılardan mümkün. Teknik anlamda değerlendirebiliriz. Belki ekonomik anlamda büyük kısmını değerlendirebiliriz. Fakat özellikle hukuki kısımlarda ve finansal kısımlardaki değerlendirmelerde disiplinler arası yardıma ihtiyaç duyarız. Dolayısıyla fizibilite araştırması tek kişi tarafından yapılacak bir araştırmadan ziyade bir takım çalışmasıdır. Disiplinler arası bir çalışma gerektirir. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fizibilite çalışmasını biz yeni bir yatırımın kararının verilmesi için de gerçekleştirebiliriz ya da var olan bir tesisin ya da var olan bir işletmenin yenilenmesi, genişletilmesi, yani bir takım değişikliklere gidilmesi amacıyla da yapabiliriz. Fizibilitenin amacı bu yapılması planlanan, yapılması tasarlanan bu yatırımın fırsatları neler, riskleri neler, bunları önceden tahmin etmeye çalışıp var olan yatırım seçenekleri arasından en gerçekçisi, en ekonomik olanı, yani en karlı olanı hangi yatırım, buna karar vermek. Temel olarak fizibilitenin amacını da bu şekilde söyleyebiliriz. Var olan yatırım fırsatları arasından en az risklisini, en karlısını, en gerçekçisini seçip bunun yapılmasını, o yatırımın gerçekleştirilmesine, karar verilmesini sağlamak. Fizibilite etüdünün yapılması için ilk etapta o zaman ne olması gerekiyor? İlk etapta bir yatırım düşüncesine ihtiyaç duyuyoruz. Bir yatırım düşüncesi yoksa, bir yatırım yapılmayacaksa demek ki fizibilite çalışması söz konusu değil.
Yatırım ne demek? Yatırım kavramını, şimdi bir kere yatırım tüketimden farklı. Yatırım kavramının tüketim kavramından temel farkı da şu: kullanılan kaynak ya da değerin işlem nihayetinde tükenmemesi. Yatırım bu. Yatırım harcamasının neticesinde ortaya çıkan yatırım orta ve uzun dönemde kazanç sağlamaya devam ediyor. Dolayısıyla yatırım amacıyla o paranın harcanması aslında tüketmek değil. Çünkü kullanılan kaynak ve değerin işlem nihayetinde tükenmesi söz konusu değil. Tükenmiyor. Fakat tüketim dediğimizde adından direkt söylediğimiz gibi tükenme söz konusu. Dolayısıyla yatırım ve tüketim kavramlarını karıştırmayacağız. Yatırım belli bir kaynağın ya da elimizdeki belli bir ekonomik değerin gelir sağlamak amacıyla kalıcı bir biçimde kullanılma yöntemi. Yatırımları temel olarak makro ve mikro yatırım olmak üzere iki temel gruba ayırabiliyoruz en kabaca. Makro yatırımdan kastımız devlet tarafından yapılan, işte ülkenin kaynaklarının en iyi şekilde değerlendirilmesini sağlayan makro yatırımlar ya da gerçek kişilerin ya da tüzel kişilerin ellerindeki maddi imkanları yine ekonomik açıdan en gerçekçi ve en faydalı şekilde değerlendirmesi için yapılan mikro yatırımlar olarak ikiye ayırıyoruz. Yatırım makro ve mikro olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Bunu da en kaba sınıflandırmasını bu şekilde yaptık yatırım. Şimdi fizibilite çalışmasının önemi çok fazla. Çünkü ekonomik değerle uğraşan, kurulması ancak belirli bir düzeyde kaynakların yatırılmasıyla mümkün olan işletmeler her şeyden önce eldeki kaynakların ve kaynak dediğimizde biz aslında otomatik olarak bir kıtlıktan da bahsetmiş oluyoruz. Çünkü kaynakların tükenmesi söz konusu. Dolayısıyla eldeki bu kısıtlı, kıt kaynakların en rasyonel şekilde kullanılmasını sağlayacak ciddi, sistematik ve bilimsel nitelikte bir dayanak gerekiyor. İşte fizibilite bize bunu sağlıyor. Yatırım öncesi çalışmalarda bu bilgileri ortaya koyarak bize bunu sağlıyor. Dolayısıyla fizibilite çalışmasının önemi çok büyük. Yatırımcı için yatırım ne demek? Yatırımcı için bir yatırım demek riske ve zarar tehlikesine katlanmak demek. Risk var ortada, başarılı olup olmama riski ve bunun sonucunda başarısız olursa zarar edecek. Dolayısıyla bunu üstlenmesi demek. İşte fizibilite çalışmanın esası bu belirsizlikleri azaltabilmek, en cazip görünen yatırımı seçmek. Yani bakın, fizibilite çalışmasında birden fazla yatırım seçeneğinin değerlendirilmesi gerekiyor.
Bazı durumlarda ben şunu duyuyorum. Elde bir tane seçenek var. İkinci seçeneğin söz konusu bile, sözü bile geçmiyor. Söz konusu bile değil. Var olan seçenek için fizibilite araştırması yaptım. Var olan seçenek ile ilgili fizibilite araştırması yapamazsınız. Onunla ilgili de çalışmalar yapabilirsiniz ama fizibilite olması için en az iki yatırımın değerlendirilmesi gerekiyor. İki farklı yatırımdan bahsetmemiz gerekiyor ki seçim yapalım. Öbür türlü seçim yapma şansın yok ki zaten. Öyle değil mi? Yatırım çünkü tek seçenek var. Dolayısıyla riskleri, belirsizlikleri azaltmak, en cazip görünen yatırım seçeneği nedir? Bunu sunmak. Fizibilite çalışmasının amaçlarından birisi de bu. Ayrıca yatırımcılara yatırımlar için çeşitli kolaylıklar sağlayan devlet kuruluşlarına yani destek alabilmek için kurumların ikna edilmesine etkisi var fizibilite çalışmalarının. Siz eğer devletten destek almak istiyorsanız ya da başka kurumlardan ne yapıyorsunuz? Fizibilite çalışmalarını raporluyorsunuz, veriyorsunuz. Fizibilite çalışmalarında elde edilen bulgulara, sonuçlara göre artık size destek olunacak mı, olunmayacak mı kararlar veriliyor. Bu açıdan da fizibilite çalışmaları önemli. Net bir şekilde ortaya koyalım. Fizibilite çalışmasını neden yapıyoruz? Bir kere işletmeyi kurup kurmamaya karar vermek için en temel dayanağımız. İşletmenin kurulup kurulmasına karar vermemek için, kurulup kurulmayacağına karar vermek için fizibilite çalışması yapıyoruz. İşletme hangi büyüklükte olacak? Yine fizibilite çalışmasına göre karar veriyoruz. İşletmeyi nereye kuracağız? Yine fizibilite çalışmasına göre karar veriyoruz. Yatırımın finansal portresi ne olacak? Finansal limitleri, sınırları ne olacak? İç ve dış finansman için hangi kuruluşlardan yardım alabiliriz? Bunlara gerekli belge ve rapor olarak fizibilite çalışmasını sunmamız gerekiyor. Bu açıdan fizibilite çalışması gerekiyor. Çeşitli krediler, teşvikler, indirimler alabiliriz. Teşvik kredisi olabilir, yatırım indirimleri olabilir, döviz tahsisi gibi olabilir. Devletin sağladığı imkanlardan faydalanmak üzere yine fizibilite raporunu ilgili kamu kuruluşlarına sunmamız gerekiyor. Bu açıdan yapılması önem taşıyor. Proje uygulanırken, işletmenin kurulması esnasında, işletilmesi esnasında karşılaşabileceğimiz güçlükleri tahmin edersek onlarla ilgili gerekli tedbirleri alabiliriz. Bu açıdan fizibilite çalışmasının yapılması önem taşıyor. Bunları net bir şekilde dile getirmiş olalım. İşletmenin kuruluş aşamalarına şimdi bakacağız. Yatırımcı açısından yatırım ne demek? Elinde bir para sermayesi var, nakdi sermaye. Bu parasal sermayeyi ayni sermayeye, yani üretimi yapılacak makine ve teçhizata, üretim yapacak makine ve teçhizata ya da iktisadi üretim birimine dönüşmesi.
Yatırımcı açısından yatırım demek parasal sermayenin üretimi yapacak makine ve teçhizata ya da yani iktisadi üretim birimine dönüşmesi demek. İşletmeye yatırılan nakdi yani parasal sermaye amortisman ve karlarla tekrar parasal sermayeye dönüşerek yatırımcıya geri gelecek. Bunları ekonomiden biliyoruz. İşletmeyi neden kurmaya çalışıyoruz? İşletmenin kuruluş aşamalarına geçmeden önce işletmeyi kurma sebeplerimiz neler olabilir? Bunlara da kısaca değinelim. İşletmeyi kurarken şu nedenlerle kuruyor olabiliriz. Tabii ki kazanç, kar elde etmek, kazanç sağlamak. Bazı durumlarda itibar sağlamak, bağımsız iş yapma ihtiyacımız, şirketi daha sonra miras bırakma arzusu ya da düşünce ya da inançlarımızı gerçekleştirme isteği gibi motivasyonlarla işletme kuruyor olabiliriz. İtibar kazanma derken bu bir sosyal amaçtır. Toplum tarafından kabul görmek, saygınlık görmek amacıyla, kendini kanıtlamak ya da aldığınız eğitimi değerlendirmek amacıyla tüm bu amaçlarla yapılıyor olabilir. Şimdi yatırım öncesi işletmenin kuruluş aşamalarında ilk aşama yatırım öncesi planlamadır. Yani yatırım öncesi planlamadan kastımız yatırım yapma fikrinin oluşması, yatırımla ilgili durumun tespit edilmesi ve ilk fizibilite çalışmalarının yapılması. İlk fizibilite çalışmaları daha basit fizibilite çalışmalarıdır. Kapsamı daha dar olan fizibilite çalışmalarıdır. Ön fizibilite çalışması olarak da isimlendirilebilir. Daha sonra fizibilite çalışmalarına geçilir. Yani ekonomik, teknik, finansal ve hukuki yönden araştırmalar yapılır. Tanımda yaptığımız gibi. Ekonomik araştırma, teknik araştırma, finansal araştırma, hukuki araştırma. Bunların hepsi tamamlanarak yatırımın yapılıp karar vermeyeceğine, hangi yatırımın seçileceğine, en rasyonel ve gerçekçi kar getirecek yatırımın seçimine karar verilir. Daha sonraki aşama, yani üçüncü aşama nedir? Üretime geçiş aşamasıdır. İşte fizibilite raporu hazır, değerlendirildi ve yatırım kararı alındı. Artık üretime geçilecek. Yani kesin yatırım projesi başlar. Kesin yatırım projelendirmesi başlar. Yatırım projesinin uygulanmasının ilk adımı da budur. Ondan sonra yatırım projesinin bütün aşamaları gerçekleştirildikten sonra gerçek yatırım yapıyorsunuz. Yani ekipmanlar alınıyor, kuruluyor, ham maddeler geliyor, işlemler başlıyor ve ne yaptınız? Üretime geçiyorsunuz artık. Şimdi biz yatırım öncesi planlamadan başlayarak detayına gireceğiz. Yatırım öncesi planlamada, yani yatırım yapma fikrinin oluşması, işletme kurmanın ilk adımı bu. Yatırımcının kafasında işletme kuracağı yönde bir fikir oluşuyor. Böyle bir niyete giriyor. Yatırım yapma fikri.
Yatırım yapma fikri nasıl doğabilir? Elinde ciddi anlamda ekonomik kaynaklar vardır. Bu ekonomik kaynakları kullanma isteğinden doğabilir. Ya da piyasada o an ortaya çıkan cazip fırsatları değerlendirme isteği nedeniyle olabilir. Dolayısıyla bu durumlar varsa ya da bir tanesi ya da hepsi birden de olabilir. Ön araştırmalar yapılır. Ön araştırmalar sonucunda yani riski alacağız mı, riski almayacağız mı? Bu yatırımla ilgili, kafada beliren bu yatırımla ilgili araştırmaları yapalım. Ona göre karar vereceğiz. Risk alınabilir mi, alınmaz mı? Ya da hangi seçenek daha az riskli, daha gerçekçi, kar getiriyor gibi ön fikirler, ön araştırmalarla elde edilir. Durum tespiti dediğimiz fizibilite çalışmaları, yani yatırım öncesi planlamada hala devam ediyoruz. Yatırım fikrinin oluşmasından sonra ne tür bir yatırım yapılacağının araştırılması gerekir. Durum tespiti denilen ve kaba tahminlere dayanan bu ilk çalışmalarda nispeten ayrıntılı nitelikteki ön seçim ya da ilk fizibilite çalışmaları ile desteklenen çalışmalardır. Hatta durum tespiti çalışması çok ümit verici imkanları işaret ediyorsa, böyle fırsatların varlığını gösteriyorsa proje fikri hakkında sadece ilk fizibilite çalışması ile bile yatırım kararı verilebilir. Yani doğrudan yatırım projelendirmesine geçilebilir. <coughs> Eğer durum tespitinde proje fikrinin uygulanabilir bir öneri olmadığı fikri oluşuyorsa fizibilite raporuna gerek kalmadan hemen kestirme yoldan, kısa yoldan cazip olmayan proje fikri elenebilir. O fikirden vazgeçilebilir. Çünkü ilk fizibilite çalışmasında yatırım kararı verilmesine temel alınan yani asıl fizibilite raporundan önce proje fikrinin ilk değerlendirmesi niteliğindedir ve yüzeysel olmakla beraber aynı konularda bilgi sağlar. Bazen de bu ilk değerlendirme yapılmadan doğrudan doğruya proje hazırlamaya geçebilir. Yani yatırımların sahip olduğu özellikler, bu özelliklerin kolayca fark edilip fark edilmemesi, ayrıntılı bir değerlendirme yapılıp yapılmasının gerektirip gerektirmemesi durumlarına göre bu kararlar verilir.